Herkese selamlar, herkese merhabalar. iki bin yirmi Y K S ile alakalı Milli Eğitim Bakanımızın yapmış olduğu bir açıklama vardı. Bu açıklama iki bin yirmi Y K S'de e, sınava girecek olan öğrenciler on ikinci sınıfın ikinci döneminden muaf tutulacaklar. Evet, bunun dışında bir de tatilin otuz Nisan'a kadar ertelenmiş olması öğrencilerde bir rehavet, bir kafa karışıklığı, stres durumu ortaya çıkarttı. Şimdi öğrenciler şunu düşünüyor, konuların azalması bizi nasıl etkiler? Nelere ağırlık vermemiz gerekiyor? Herhangi bir strateji değişikliği yapmamız gerekiyor mu? Evet, bu konuları ele alalım. Şimdi Y K S ile alakalı biliyorsunuz ki T Y T Y, A Y T'ye göre daha az bir yüzdelik dilime sahip puan olarak ve A Y T'nin önemi daha fazla. E, fakat e, A Y T'de bir takım konular var. Bu konular e, baba konu olarak geçiyor. Özellikle matematikte türev, integral, limit, çemberin analitik incelenmesi konuları e, genelde baba konu olarak geçer. Yani öğrencilerin e, sıkıntıya girdiği, genelde soru kaçırdığı ya da e, öğrenmekte, e, soruları çözmekte zorlandığı konulardı. Dolayısıyla bu konular E, sınavda e, seçici e, statüde olan konulardı. E, şimdi bu konular çıkınca ne olacak? E, sorular tabii ki e, A Y T'nin birinci dönem konularına kaymış olacak. Yani oradan çık-, e, çıkacak olan sorular e, birinci dönem konularından e, artık e, belli oranlara göre dağıtılacak ve bu şekilde e, çıkacak. E, şimdi böyle olunca, yani A Y T'nin baba konuları çıkartılınca, genel konular kalınca e, tabii ki e, önemli olan başka bir şey ortaya çıkması gerekiyor. E, iki bin yirmi Y K S sınavın, sınavında e, T Y T yani ilk sınav önem kazanacak. Evet, bunu hiçbir zaman unutmayın. T Y T'nin değeri, önemi artacaktır. E, çünkü A Y T'deki baba konular çıkartılıyor. Herkesin yapabileceği tarzda e, sorular olduğu için ve A Y T'de çok fazla e, T Y T'ye göre soru üretilemeyeceğine göre e, ve e, T Y T'nin daha çok bilgiden ziyade e, mantık, muhakeme e, gücü e, ile ilgili olduğu için e, T Y T birazcık zor olabilir. Bu yüzden biz de çalışma sistemimizi buna göre e, oluşturarak tedbirimizi alacağız. Şimdi bununla ilgili e, neler yapılabilir? Bunlardan biraz bahsedelim.
Öncelikli olarak e, günümüzü çok iyi bir şekilde planlamamız gerekiyor. Evet, okullar kapandı. Şu an tatil, e, biraz uzun bir tatil olacak anlaşılan. E, bu e, tatil sürecinde e, hep evdeyiz, e, bunalabiliriz, biraz sıkıntıya girebiliriz. E, fakat kendimize bir rutin oluşturursak e, bu e, stresli dönemi çok rahat bir şekilde atlatabiliriz. E, o yüzden e, sanki okullar kapanmamış gibi kendimize bir rutin oluşturmamız gerekiyor. Bu rutini nasıl oluşturacağız? E, sabah kalkış saatini ona göre belirlememiz gerekiyor. Yani normalde okul kapanmamış olsaydı, e, gündelik yaşantınızda normal şartlar altında devam ediyor olsaydınız sabah kaçta kalkıyor olurdunuz? Evet, bunu e, düşünerek kendinize bir kalkış saati belirlemeniz gerekiyor. Ardından işte kahvaltı, ardından e, normalde okula giderdiniz, ders görürdünüz. Evet, hemen e, akabinde bir ders e, koyabilirsiniz. Öğlene kadar e, bir ders e, planı oluşturabilirsiniz. Öğlen olduğu zaman yine bir saat, iki saat gibi bir ara dinlenme molası e, konulabilir. E, ardından bir de öğleden sonra bir ders çalışma e, sistemi, planı oluşturmak gerekiyor. Ve akşam da e, artık e, soru analizi, soru çözme, test kitaplarından e, arkadaşlarınızla soruları çözmek, e, ele almak gibi bir planlama yapabilirsiniz. Evet, şimdi E, T Y T bizim için çok önemli. T Y T hiçbir zaman bitmeyecek. Yani sınava kadar benim T Y T konularım bitti, artık çalışmama gerek yok. E, çok yanlış bir e, düşünce. Çünkü T Y T hiçbir zaman bitmeyecek. Bitmiyor. E, şundan dolayı konular bitmiş olsa bile e, bir sürü soru stili çıktığı için e, çok iyi bildiğimiz bir konuda bile çok farklı bir soru çıkabiliyor. Soru modeli çıkabiliyor. Bu yüzden bol miktarda yeni nesil sorulara ağırlık vermek gerekiyor. Bu yüzden her gün her gün e, sabahtan olabilir veya öğleden sonra e, olabilir yine e, bir T Y T denemesi çözmek gerekiyor. Evet, güne mesela bir T Y T denemesiyle başlayabilirsiniz. E, ardından işte bu denemenin işte bir ufak bir ara verip e, bir analizini yapabilirsiniz. Biz burada nokta atışı analizlere çok önem veriyoruz. Nokta atışı analiz nedir? T Y T denemesini çözdünüz, doğru yanlış analizini yaptınız ve bir A dört kağıdı alıp Türkçe, matematik, fen, sosyal bütün konulardan bir analiz çıkartıyoruz, bir analiz yapıyoruz. Nasıl bir analiz? İşte Türkçe'de ben hangi soruyu yanlış yapmışım ve hangi konudan yanlış yapmışım? Örnek veriyorum, anlatım bozukluğundan yanlış yapmışım. İkinci yanlışım hangi konu? İşte noktalamadan. İşte bir tane paragrafta anlam e, bilgisinden e, bunları yazıyoruz. Matematikte işte örnek veriyorum üslü sayılardan, e, hız problemlerinden gibi. Bunları yazdıktan sonra bakıyoruz biz bu e, ben bu e, yanlışları niçin yapmışım? Dikkatsizlikten mi yapmışım? Soruyu mu anlamamışım? Konu eksikliği mi var? Soru eksikliği mi var? Evet, bunları e, ortaya çıkartıp eksiğimizi buluyoruz ve o eksiğimizi tamamlıyoruz. Evet, bu nokta atışı çözüm ya da nokta atışı analiz anlamına geliyor. E, bu şekilde bir analizle gerçekten çok verimli e, ve hızlı bir ilerleme kat edebiliriz. İkincisi, T Y T'de temel problem hız problemi. Öğrencilerin birçoğu e, soruları yetiştiremediğinden bahsediyor. E, çünkü çok zaman aldığından bahsediyor. Paragraf ya da yeni nesil sorular işte çok düşündürüyor olabilir. Bu yüzden biraz pratiklik kazanmaları gerekiyor ve kendilerini soru çözerken biraz zorlamaları gerekiyor. Bunun için de e, süre tutarak, yani masalarına saat koyacaklar ya da bir kronometre koyacaklar. Ne yapıyorlarsa her şeyi e, süreli olarak yapacaklar. Zamanı açacaklar, e, çözecekler soruyu, sonra kapatacaklar. E, test çözüyorsa eğer, örnek veriyorum yirmi soruluk bir test çözüyorsa bunun e, kaç doğru kaç yanlış şeklinde yazıyorsa e, başına, yanına kaç dakikada yazdığını da e, bitirdiğini de yazacak, not edecek ve e, kendini görecek. Hangi konuda kaç dakikada bir, yani bir soruyu kaç dakikada çözebiliyorum ve buna göre kendini hızlandırmaya alıştıracak. Bir diğer nokta ise A Y T. A Y T'de e, hedefimiz konuları bitirmek, temizlemek. E, fazla bir konu olmuyor e, ikinci dönem konularını çıkarttığımızda. E, biraz işte edebiyatla ilgili işte ezber konuları olabilir. Bununla ilgili renkli kalemlerle farklı işte postitler e, kullanılarak e, notlar alınabilir ve duvarlara asılabilir. Sürekli bunları tekrar etme ederek e, hafızaya alma e, gibi yöntemlerle e, öğrenilebilir ve bol miktarda soru çözerek e, bu öğrendiğimiz bilgileri oturtabiliriz. E, A Y T'de elimizdeki denemeleri çözelim. E, biliyorum birçok deneme sınavı almışsınızdır. E, şimdi sistem değişti, bazı konular çıktı, ne yapacağız, bu e, te, e, denemeleri çözmesek mi şeklinde düşünmeyin. E, yeni denemelerin çıkması biraz zaman alabilir. Yani on beş yirmi gün gibi bir süreyi kapsayabilir. E, o yüzden elinizdeki denemeleri siz çözün. E, müfredattan çıkartılmış konuları e, çözmeyebilirsiniz. Yani o soruları atlayabilirsiniz, es geçebilirsiniz. E, yeni e, kitapçıklar çıktığı zaman yeni denemeleri alıp onlardan devam edebilirsiniz. E, bunun dışında öğrencilerin T Y T'de en fazla zorlandığı nokta E, paragraf ve e, problemler. Paragrafta zorlanmaların nedeni e, okuma alışkanlıklarının yavaş olması ya da süreyi e, yetiştirememesi. Paragrafta çok fazla bir süre e, geçirmeleri. E, bu yüzden düzenli olarak günlük e, bir yirmi tane, yirmi beş tane, otuz tane paragraf sorusu mutlaka ama mutlaka planımızda olmalı. Bunun yanında e, problem de aynı şekilde, problemlerden hem T Y T'de çok fazla soru çıkıyor hem yine e, düşündürücü sorular olduğu için yeni nesil sorular e, çok zamanımızı alıyor. Bu yüzden problemlerle alakalı da günlük olarak çözmemiz gereken e, bir limit belirlememiz gerekiyor. Bununla alakalı e, problem kitabı, deneme, e, problem e, test kitabı ve paragraf test kitabı alıp bu, e, bir taraftan bunları bitirebiliriz bu tatil sürecinde. Evet, e, bunun dışında e, söyleyeceğim şeyler, e, kendimizi motive edici çalışmalar da yapmalıyız. E, evde zaman e, tabii ki işte çok bunaltıcı olabilir, sıkılabiliriz sürekli ders çalışmaktan. E, kafamızı dağıtıcı işte bir motivasyon filmi mutlaka olabilir, izleyebilirsiniz. Hem sizi motive eder, başarıyla ilgili, azimle ilgili, e, çalışmanın işte önemiyle alakalı filmler olabilir. Çok güzel filmler var. E, ben de önerebilirim size. E, bun, yani güzel bir kitap olabilir. E, kendinize mesela bu e, tatil döneminde mutlaka kitapla bir şeyler yapmanız gerekiyor. Kitapla bir zaman geçirmeniz gerekiyor. E, zaten hep evdeyiz. E, zamanımız da var. Boş zamanımız da olacak. E, bu yüzden e, hem zihnimizi dinlendirmek, hem dikkatimizi artırmak, hem hızlı okumayı sağlama açısından e, kitap okuyabiliriz. Kendimize hatta haftada bir kitap, iki kitap gibi böyle hedefler belirleyebiliriz. Günde bir saat okuma saati e, oluşturabiliriz. E, bu saat diliminde sadece kitap okuyabiliriz. E, bunun dışında e, yapılacak şeyler e, televizyon, tablet, internet, e, teknolojiyle olabildiğince uzak e, olmamız gerekiyor. Çünkü şu an sizin sadece ve sadece motivasyona ve çalışmaya ihtiyacınız var. Teknolojiden olabildiğince uzak olduğunuz takdirde zihniniz daha rahat olacaktır e, ve çalışmaya, hedefinize o kadar odaklanmış olacaksınız. Zihniniz fazla dağılmamış olacaktır. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.